Haftalardır burada bir oturma eylemi yapılıyor. Bu oturma eyleminin amacı ülkemizdeki en önemli sorunlardan biri olan Kürt sorununun çözülmesi. Asıl amaç budur. Şimdi bakın, tutsaklar üzerindeki baskıları anlatmaya artık anlata anlata bitiremiyoruz. Daha yakın zamanda Metris cezaevinde tutsaklara verilen yemeklerin içinden kurtlar çıktı. Tamamen insanlık dışı koşullarda e, tutsaklar tutulmaya çalışılıyor. Yani hem bir ceza veriliyor, ayrıca cezanın içinde cezalar uygulanıyor. Yakın zamanda aldığımız bilgiye göre yine Tekirdağ cezaevinde tutsaklara işkence yapılıyor. Bu ülkede eğer huzur olacaksa, barış olacaksa, refah olacaksa mutlaka ve mutlaka Kürt sorununun çözülmesi ve buradaki çözümsüzlüğü dayatan uygulama olan İmralı'daki en başta İmralı'daki ağır tecrit koşullarının kaldırılması gerekiyor. Şimdi bakın, ülkemizde sadece bir noktada tecrit uygulanmıyor. Hem İmralı'da ağır bir tecrit uygulanıyor ki Kürt sorunu çözülemesin. Kürt sorununun çözümsüzlüğünden peki kimler besleniyor? Bu ülkede bir avuç zengin daha zengin olsun diye çözümsüzlük dayatılıyor. Şiddet ortamı, çözümsüzlük ortamı, tecrit ortamı tüm topluma dayatılıyor. Biz de DEM Parti olarak bu çözümsüzlüğe karşı halkların birlikte mücadelesini, halkların birlikte kardeşçe, eşitlik ve barış içinde yaşaması mücadelesini yürütüyoruz. Partimiz de bu yüzden saldırı altında. Çünkü onlar biliyorlar ki birlikte mücadele onların sonunu getirecek. Biz inadına bu birlikte mücadele zeminine sahip çıkıyoruz. Tüm siyasi tutsaklar özgür olana kadar ve Kürt sorunu çözülene kadar mücadelemize devam edeceğiz.
Belê em îro li her yekşemê li vê derê dicivin hevdû, dayikên me yê aşatiyê ê ku li vê derê nobeta edaletê digirin, ê ku xwe ji bo parastinê demokrasiyê, parastina azadiyê, parastina wekheviyê berpirsyar dibînin, li vê derê digihêjin hevdû, ji bo şermezarkirina tecrîdê li vê derê dengê xwe bilind dikin. Anha jî li her derê Tirkiye û Kurdistanê girtîgehan da bi tîpên peya, tîpên teya, tîpên seya her wiha cûr be cûr tecrîdê didine meşandin, tecrîdê li ser girtiyên siyasî jî didomînin.
Em van kiryarên hanê nas dikin. Em vî hişmendiyê hanê nas dikin. Em vî desthilatdariyê hanê nas dikin. Ji ber wê yekê jî em hemû bi hev re vî çalakiyê li vê derê xurt dikin.
Dikkat, dikkat. Polis konuşuyor. Basın açıklaması yapan gruba sesleniyorum.
Her wiha li vê derê jî em dibêjin li wê derê li vê derê her çiqas jî li wê me bixin astengî jî em dengê azadiyê li her derê mezin bikin.
Açıklamalarda kullanmış olduğunuz kelimeler kanunsuzdur. Açıklamanızı derhal sonlandırın. Dikkat, dikkat. Polis konuşuyor.
Wek mînak em dibêjin gava ku tecrîd tenê li girtîgehê nîne, li her derê girtîgehê jî berdewam dike, em ê jî viya biparêzin.
Basın açıklaması yapan gruba sesleniyorum. Açıklamalarda kullanmış olduğunuz kelimeler kanunsuzdur. Açıklamalarınızı derhal sonlandırın.
Lê belê girtîgehan da girtiyên siyasî li îşkenceyan, li zext û zoran dixwazin binpê bikin. Kesên hişmendiya ku Esat Oktayê girtibû îro jî viya didomîne. Kiryarên pratîkên Esat Oktayê anha dîsa mîna notiyan li girtîgehan hemû li ser girtiyên siyasî de didomînin. Lê belê bila baş were zanîn. Ça wek Gültan Kışanak ve Mazlum Doğan re li hemberê vê dagirkeriyê berxwedanekî mezin çêbû, ew ê îro jî ew wisa bidome. Anha agahiyekê hate ji me re, hûn jî şopandin hûn dizanin, li girtîgehan da axaftina Kurdî jî hatiye qedexekirin. Dîsa em berê xwe didine salên notiya. Ev mijara hanê, ev biryara hanê viya dide nîşan. Gava ku girtîgehan da dinivîsî Türkçe konuş, çok konuş, anha dîsa ew hişmendî ketiye meriyetê. Em vana Gamber Ateş nasılsın bi vî hevokê nas dikin. Em li ber hevokê çav û çaxê berxwedan, em ê îro jî berxwe bidin. Hem Kurdiyê biparêzin, hem îrada xwe, hem jî tekoşîna xwe biparêzin. Ev tecrîda girankiriya ka ji İmralê dest pê kir her çar perçê da jî li her derê Tirkiye û Kurdistanê da jî didome. Em viya qebûl nakin, şermezar dikin. Ji bo çareseriyê, ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd ya bi demokratîk bingeha wî, meseleya wî girêdayê şikandina tecrîdê ye. Ji ber wê em dibêjin ew ê tecrîd pêwîst e ku bişkê, azadiya Rêzdar Ocalan were pêkanîn, ji pirsgirêka Kurd re jî çareseriyekî demokratîk teqez bê avakirin. Ji bo gelê Tirkiye û Kurdiyê, Kurdistanê hemû re ev yek pêwîst e. Ji bo gela hemûya ev yek pêwîst em dibêjin, we hemûya bi rêzdarî bi hezkirin silav dikin, ser çava ser serê.
Dikkat, dikkat. Polis konuşuyor. Basın açıklaması yapan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğu